Ya.
Aynen birbirimizi tahrik falan ediyorduk.
Ben B'ye gidiyorum abi.
Ama kötü küfürleşmeler de oluyordu orada.
Abi param yok.
<laughs>
Ha, dakika bir gol. Oğlum var ya 800. Armor çek, armor al, armor. Armor al. Ölürsün bak.
Armorlar çok önemli.
Ayva yedik biz. B'yi iyi tutun B'yi. Bir şey diyeceğim.
Acaba silahını
Ani Allah'a emanet. Oğlum bir bak, kapatma önümü.
Abi.
Nerede öldü?
Long 3 kişi.
Abi long
Koş koş long koşun hemen. Koşun. Alo.
geliyoruz abi.
koşuyorum.
Polis Akademisi filmi gibi emin ederim.
<laughs>
Orada bir
Tibet.
Atacağım. Gelin benimle uzuna hepsini vuracağız. Mahmut bir taktik ver ya. Hiç konuşmuyorsun. Mahmut. Babam varı da W ile yazan ellerine parmaklarına kurban.
babası var.
<laughs> Babası savaşa gitmiş abi.
Koş koş koş. T-Base AWP koş.
Geliyorum.
Bir.
İ5 yok ya.
Bitti var.
Dizin kurşuna. Daha iyi izle.
B'ye koşmamız lazım bence.
Aynen be.
Bu biz giremeyelim diye molotof attın oraya kardeşim.
80. Pardon değil.
Hacım sen niye SSC aldın? Eko yapacaktık Eren. Eren.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Abi platform
Gitme gitme Eren gel. Gitme Eren gitme.
platform var abi.
Elin ne vardı?
Bıç bıç bıç.
Amına kodum. Adamlar. Hadi alıyoruz. Bak bir şey söyleyeceğim hepinize. Ne olur yalvarırım. Abi oturup bekleyin tamam mı adamların gelmesini. Gitmeyin üzerlerine direnci.
Tamam.
O silah ne Eren?
Au.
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 O, oğlum niye sıkıyor?
Au.
<laughs> Niye sıkıyorsun ya? Ölürsün öyle çıkarsan.
Tabii sözünü dinleyeceğim diyecektim. Dinleyemedim.
Git. Kaç kaç kaç. Beni de öldüreceksin. Şimdi önüme geçiyor.
Abi vurulma. Takımın kaderi senin elinde.
Hacım niye sıktın sen bana Eren'cim? Short geldi. Alo.
Short geliyor.
Silahı göstereyim diye.
Silahın nasıl vurduğunu göstermek için mi sıktın bana?
57 vurmuşum long.
Short var abi.
Evet.
Long'da mı geliyor?
Short var.
Short girdi abi.
Long'a bakalım.
Girdi mi short?
Long da var. Long da var.
Girdi abi girdi. Ben arkasındayım şu anda. Short'un. Öldürdüm abi short'u.
Koş koş dersim koş, çok güzel. Devam et short'tan.
Abi long vurdu beni.
Tamam. Direncan o pompalı ne abi? Ciddi silahlı ya.
Abi para mı var? Bir önce gel abi. Ne?
Nereden sıkıyorsun ya? Bir tane kaldı. Bir tane domuz kaldı. Dur, öldüreceğiz. Helal.
Onu da vurdum.
Buradan ölmeyiz herhalde. Evet. Oh be, aldık elimizi bak. 16-0 diyenlere gelsin. Şimdi buradan çevireceğiz arkadaşlar. Çok kolay. Bir ihtiyacı olan var mı? Silah isteyen var mı? P90 vereceğim ben sana Mahmut. O dayı. Bir mermimiz biterse bunu alabilirsiniz.
Karşıdaki Rusmuş.
Ruslara hayatta yenilmemeliyiz ya. Çipet pet. Bence bizimkiler beni banlatacak abi. Önüme geçecekler. Yanlışlıkla headshot gidecek. Sonra ban yiyeceğim ben.
Abi karamsar olma.
Sezgi.
Eren nereye gidiyorsun Eren?
Girme girme Eren.
Eren girdi ya.
Gözlerimizin önünde.
Abi B'de adam var abi.
Adamlar üzerime...
Ha, doğruladı B'de adam oldu şu an.
Aynen. <laughs> B'ye girmeye çalışacaklar abi.
Abi ben takımın FBI.
Girmeye çalışıyorlar şu anda.
Tamam. Tamam dersin.
Şimdi öyle düşündüm ama değil miydi?
Eren başka neler yapıyorsun? Ben hakikaten tanımak istiyorum seni ya. Bizim Mahmut'la bir buçuk senelik mazimiz. İlk ekip kurulduğunda falan gelmişti böyle. Bir ara gitti. Sonra geri geldi. Anlat biraz.
Ne diyeyim abi?
Ne vereyim abime?
Aa ben de vuramadım. Neyse ben çıkayım şuradan.
Bakmayın çok tek yersin bak. Avuk avuk.
Ben mi?
Call of Duty'yi biliyor musun Eren?
Ne abi?
Call of Duty oynadın mı hiç? Mahmut'a bak be, asaletine bak yavrum benim. Bak bak Mahmut'u iz kes.
Biliyorum da oynamadım.
Abi
B var abi, iki tane
Tamam.
midi bastım.
birini düşürdüm.
Mid var.
Mid girmez herhalde ama.
Bir rushladı mı?
Lower da var.
Rushladı mı?
Lower da var. İki mid.
Rushladı mı abi?
Gelebilirler be ya. Mid to base smoke.
Abi temiz gelin.
Nasıl vuruyorsun sen bana ya? Abi B'ye gidecekler yüzde.
Abi gel. Abi gel tatlı izle. Beni buraya çıkarsana.
Taklik mi? Nereye? Birbirimizi bulamayız oğlum biz. Hadi gel. Yapalım. Gel. Geç. Geç geç geç.
Gittiler ya.
Abi Eren destek istiyormuş.
Bak gittiler.
Öleceksin şimdi dur. Aa!
Eren B'ye git Eren.
<laughs>
Abi niye? Vay ya.
B'ye mi gittin?
Girin girin içeriye girin, alacağız. Almayın ya da. Gerek yok. Kaç kaç kaç, sakla silah sakla.
Abi beni trollemeyin ya.
Trollemiyoruz oğlum, B'de adamlar.
Kaç kaç. Kaç. Saklan oraya Eren. Kaç gitme.
Gitme gitme.
Gitme Eren.
Sağ.
Tamam gitme.
Mahmut koru beni.
Eren git. Aa, ama gitme.
Önümde.
Öleceksin, sakın çıkma öleceksin.
Lütfen.
Çıkma çıkma Eren, kaç geri. Hah.
Eren yalvarıyorum gitme. Eren dur yerinde Eren.
Olursa olsun kıymetini bilmek lazım. Hayat çok kısa.
Abi orada dur.
Oğlum çıkma öyle, ölürsün. Yapma aynı şey. Her el aynı yerden ölüyorsun. Yapma ne olur Eren. Gel dürbünü aç bekle.
Abi B'de ses var. En az bir kişi B'de AWP bekliyor.
Abi ben bir gideyim bakayım.
Gülüm önümü kapatma ne olur yapma.
Ölmezsem gel.
Ajan mı tuttular seni? Ya, Direncan sarı sen misin?
Hayır.
Benim ben.
Sarı kim?
Mahmut o.
Ha tamam. B'ye yardıma lazım. Evet.
Abi.
Mahmut bir şey diyeceğim sana. P90'da bekle.
Efendim.
Abi gel gel.
Gülüm adamlar gelsin üzerine ama sen gidersen vururlar.
Tamam.
Tamam abi sen neredesin öyle ol.
B temiz abi.
Tamam diyorsunuz da yalan yani.
B temiz de short var.
Abi işten çıkma.
Abi CT dikkat.
Short var abi. Bomba short.
20 canım kaldı.
Abi hepsi short geçti.
Dersim neredesin ya?
Abi adam önümde AWP.
Ha. Gözlerim. Göremiyorum.
Ben şimdi gördüm.
Naki.
Abi bir de dün babalar günüydü biliyor musun?
Yani mantıklı.
Vallahi de.
Oğlum bu cin ya, canavar çocuk.
Artık.
Dur dur alacağız. Bu FOMA nereye gidiyor Direncan, ona baksana.
Abi AWP atayım mı?
Efendim abi?
Al ben de sana P90 atayım. FOMA diye bir adam var karşıda. Nereyi tutuyor ona baksana. Taktik yaparız.
Tamam.
Abi AWP daha iyi.
At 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 at, eğer bitti. Alo. Paran mı gitti?
Abi oto var.
Gitme gitme oradan ona bakma.
Abi bende para olsa ben anlatamam mı işte. Para vermiyor devlet bana.
Ömrüm kısaldı ömrüm.
Devlet para vermiyor.
Pit var, pit var Mahmut. Mahmut kaç?
Hey Eren.
2 long abi. Bir AWP bir keleş.
Sen buraya tut. İçeri girme. İçeri girme. Buraya tut.
Short geliyor gene bak.
Oto short'tan geldi. 2 tane
Abi bir de smoke attılar.
O abi orta almışlar.
Tamam.
Süper. Bomba uzundan geliyormuş bu arada.
Bir tane daha var. Koş koş. <laughs> Yani zıpla, bunny yapma.
Abi beni vururlar.
Öf.
Kör oldum.
Yürü oradan şimdi şeyde short uzundan gelecek. Yavaş yürü ama yavaş yürü. Dur shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas. Yukarıya bakarak yürü. Yürü oradan. Oğlum havaya değil. Şşş, sağında sağ, arkanda, arkanda. Arkanda ne yapıyorsun?
Lan!
Sağında.
Tamam short'ta.
Ya niye?
Koş koş.
Ayıp ya. Hadi abi hiç.
Sudan zıpla ha.
Nerede adam?
Nice. Yetiştim.
Abi patlar şimdi. Ölür.
Yetişmedi.
Yetiştim yetiştim.
Yetişmedi. Oo.
Son saniye daha.
Beyaz ışığı gördü.
0.2. 0.2.
0.02 kanka.
Aldım abi armor.
Tamam. Armor çok önemli bak bu oyunda. Koruyacak seni. Dersin bekle, en önden girme.
Tahminler çok.
Bekle dersin bekle. Eren koş.
20. Eren koş Eren.
Koş koş koş.
Ben mi?
Gir gir gir.
Koş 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 koş.
Gir gir.
Kendim feda ediyorum.
Cycle.
Eren çekil Eren.
Kapı var.
Oho.
Kapının canı çok az.
Kapı window. Kapı window. Bir kapı bir window.
Window vursana. Lütfen vur şunu.
Ben bir tane
Mermisi kalmadı.
Abi geldi geldi.
mermi yaptım abi.
Mermisi kalmadı.
Dersin aşağıda aşağıda aşağıdakine vur hemen.
Benden bu kadar.
Vur onu, öldür onu. Olmadı.
İkinci bıçak be.
İyi para, iyi para.
Fena para geldi.
Bir parayı.
AWP atabilirim size.
Abi chat benimle dalga geçiyor.
Geçmez ya.
AWP atayım abi sana.
Nasıl atıyorsun abi? Bıçak mı attın?
İki tane.
Bir tane değil, bir tane at. İki tane attım da.
Tamam gel ver, at at at. Hemen long gidiyoruz. Long herkes. Koş koş.
Olsun ya.
Al abi.
Eren koş, uzuna koş. <laughs> Abi <laughs> nereye gidiyor? Bomba da gelebilir ha ona göre.
Geldi zaten. 10 canım kalmadı zaten. 24.
Alacağız bu eli hadi. Oyunu da alacağız. Gir gir gir, korkmayın ya.
Abi keşke E'ye basınca alabilsem şunlardan birisini ya.
Korkak oynamayın. Gir gir gir.
Abi elimde tabanca var, nasıl korkmayayım ben?
Oğlum. Abi bizi niye kör ediyorsun?
Abi kırıkta.
Sıkma! Sıkma! Elime bir silah geçti.
Ah ulan var ya, ah ulan ya.
Mahmut hadi.
Mahmut bu eli al sana bıçak Mahmut. Bu eli al sana bıçak. Hemen bir tane bıçak.
Mahmut hadi. Oo, Mahmut'u vurdular.
Mahmut'u vurdular. Hallet o mikrofonunu ya.
Dilencan abiye kasa.
Dilencan <laughs> diye Dilencan. Dilencan ne yap?
Dilenci, dilenci.
Yok abi dilencan diyorum, dilenci demiyorum.
Yok öyle şey olsa.
Dilenci.
Abi mikrofon kötü.
Hemen
Ondan ki yanlış anlaşılıyorsa kusura bakmayın abi.
yok yok anladık canım. Yok ne kusuru, estağfurullah.